Herkese merhaba, sayfama hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Almanya'da yağmurlu bir havada biz mörşel aramaya çıktık. Eğer mörşeli bulursak sizinle paylaşacağım. Ama yolda yürürken de bazı bitkileri sizinle tanıtmak istiyorum. Bu bitkinin adı Türkçesi dulavrat otu. Böyle dikenli, yani giderken insana yapışıyor. Çok faydalı bir bitki. Kökünden yağlar yapılır. Kökü zepse olarak kullanılır. Dalları kullanılır. Şimdi bu geçen seneden kalmış hali. Şimdi yenisi çıkmış. Onu tanıtmak istiyorum. Koparmayın. İşte burada yenisi, yaprağı kalbe benzer, kalp gibidir. Bu böyle çıkar. Bu zepse olarak kullanılır. Aslında sarma da yapılır. Biraz gerli. Ama çok faydalı bir bitkidir. Faydaları saymakla bitmez. Sindirimi kolaylaştırır, cilt sıkılaştırır, idrar söktürür. Böyle bundan giderken alak, şimdi almıyor.
Arkası kadife gibi mi?
He yok, bu uzuyor. Bak şimdi taze yenir.
Doğrusu.
Ama ben şöyle yani yenir. Burası salataya zepse olarak kullanılır sebzelerde. Salataların içine de konur. Bu şekil yaprağı var. Bunu götürüp evde ezip cilde sürüldüğü zaman cildi sıkılaştırır, akneleri yok eder, sivilceleri yok eder. Böyle görüyorsunuz dulavrat otu kalp gibi. Bu daha çok büyüyecek arkadaşlar. Kocaman kocaman olacak. Sonra da bu şekil oluyor işte. Böyle kırmızı kırmızı çiçekler açıyor. Çok güzel bir bitkidir. Bak burada ısırga var. Bu üç yapraklı var. Bunun adı neydi? Gırş Almancası. Çok faydalı. Tam zamanı şimdi yemek için kavrulur, yemeğe yapılır, salatalara konur. Harika bir bitki. Neyse şimdi gidelim, kuzu göbeği aramaya devam edelim. Evet arkadaşlar, dulavrat otunun yeni çıkan hali bu şekil. Saçları besler. Böyle kurutulup çay olarak tüketilirse kan şekerini düzenliyor. Bu kökleri şu anda salatalara katılabilir, yemeklere katılabilir. Acıdır, gerlidir. Yani yemesi zor ama zehirli değil. Çok güzel bir bitki. Alıp götürüp suda kaynatılıp saçlar yıkanabilir. Yaralı ciltlere tonik olarak kullanılır. Cildi sıkılaştırır. Böyle ezip de maske yapılabilir. Kan şekerini düzenler. Çok güzel bir bitki arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu bitkiyi de görüyorsunuz böyle bu şekil. Çok güzel bir bitki. Zehirli bir bitki. Böyle görünüyor. Niye gösteriyorum bunu? Bunun bulunduğu yerde de kuzu göbeği mantarı oluyor. İşte buralarda şimdi arıyoruz biz. Arkadaşımla geldim bugün. Daha hiç bulamadık. Yağmur yağıyor. Belki de bulamayız bugün ama buralarda doluydu. Geçen sene buraların dolusuydu. Tam burası yeriydi. Daha çıkmamış. Belki de başkaları topladı. Almanlar da hep arıyorlar.
Neyse bulursam çekerim. Bak bu bitkiler var. Bu bitkiler diyor ki burada mörşel olur. Öbür bitkiden de var. Dün tanıttım. Bak bundan çok var. Görüyor musun? Şu bitkilerde. Zehirli bir bitki. Çok güzel ama. Bak bundan da var arkadaşlar. Görüyorsunuz dün tanıtmıştım. İkisi de var. Bu da dibinde olan da mor menekşe ama daha büyümemiş o. Yağmurlu çok güzel bir hava. Berlav da var orada. Berlav. Bu ottan var ama mantarımızı bulamadık. Arkadaşlar o gördüğünüz ormanın içindeki o yeşiller böyle ormanın dolusu ayı sarımsağı, Bärlauch. Taze taze çıkmış. Bu bölge biraz kuzey bölge. Burada yeni çıkmışlar taze. Öbür benim topladığım bölge güney bölgeydi. Orada çiçeklenmeye başladılar. Evet arkadaşlar, bugün bu ormanlarda mantar aradık. Bir de dul kadın otunu tanıttım. Hiçbir tane mantar bulamadık. Aslında önce çok buluyorduk. Yağmur da yağıyor. Belki erken güneş doğunca çıkabilir. Bu kadar işte bizimle bu yürüyüşü yürüdüyseniz teşekkür ediyorum. Arkadaşımla beraber yürüdük. Arkadaşlar hoşça kalın. Günleriniz güzel olsun, aydın olsun günleriniz. İçinize sevgi dolsun arkadaşlarım. Şimdi şöyle böyle yolları çekeyim biraz. Yağmurlu bir havada mantar aradık ama bulamadık arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sayfama abone olursanız çok sevinirim.
Bir sonraki videoda buluşmak umuduyla. Çok yağmur yağıyor.